Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun sağlık verisi konusunda vermiş olduğu bir karar daha var. 2020 yılında verilmiş olan bir karar, 2020-379 nolu karar. Bu aslında sağlık çalışanını da ilgilendirdiği için ilginç bir karardır. İşten ayrılan sağlık çalışanı, bir tıp merkezinde çalışan kişi web sitesinde kendi görsel ve işitsel bilgilerinin, muhtemelen fotoğrafı kullanılıyordur, hala çalıştığına dair bir bilgi olabilir, o konuda bir netlik yok. Hala internet sitesinde yayınlanmasının devam etmesinden rahatsız olarak ilgili tıp merkezine başvuruyor ve bu görsellerin ve kendisine ait kişisel verilerin kaldırılmasını talep ediyor. Tıp merkezi buna olumlu veya olumsuz yanıtla dönmüyor. Dolayısıyla Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na şikayette bulunuyor ilgili kişi. Kendisine ait ayrıldığı iş yerinin hala bilgilerini yayınlamaya devam etmesi meselesinde. Kişisel Verileri Koruma Kurulu bir incelemede bunun kişisel nitelikte bir veri olduğunu, bu verilerin elde edilmesindeki geçerli amacın ortadan kalkması halinde silinmesi ve yok edilmesi gerektiği, ilgilinin de bu konudaki talebi göz önünde bulundurularak kaldırılması gerektiği, fakat bu konuda herhangi bir önlem almayan, bu talebi yerine getirmeyen tıp merkezine bir idari yaptırım uygulanması gerektiği konusunda karar veriyor ve veri sorumlusuna bir cezai yaptırım uyguluyor. Vermiş olduğu ceza 75.000 TL idari para cezası. Dolayısıyla web sitelerinde yer alan eski çalışanlara ilişkin bilgiler de önemli. Artık o şirkette çalışmadığı için, o kurumda çalışmadığı için o bilgilerin de iş akdi sona erdikten sonra ortadan kaldırılması ve yok edilmesi gerekir. Buna başvuruya bile gerek yok ama böyle bir konuya web sitelerinde yer alan bilgilere hassasiyet göstermek gerekir. Kurulun bu yöndeki kararı da idari para cezası oluyor.